Tarihi Gaziantep Kalesi civarında bulunan 500 yıllık tarihi Kaleoğlu Mağarası'nın duvarına asılması için kendisine hediye edilen bir duvar halısıyla halı koleksiyonu oluşturmaya başlayan Mehmet Kaleoğlu, duvar halılarını mağaradaki bir odada muhafaza ediyor. Tarihi Yeni Han içerisindeki mağarada 200'den fazla eski duvar halısının bulunduğu koleksiyonuna gözü gibi bakan Kaleoğlu, 1950'li yıllara ait olan duvar halılarını isteyen müşterilerine de satıyor. Geçmişte her evin duvarında yer alan duvar halılarını mağaranın çeşitli yerlerine asan Kaleoğlu'nun halıları mağarayı gezmeye gelen yerli ve yabancı turistlerin de ilgisini çekiyor. Geçmiş yıllarda daha çok Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde duvarları süsleyen halılara adeta hayran kalan ziyaretçiler dakikalarca halıları inceliyor.
Burası 500 yıllık Kaleoğlu Mağarası. 500 yıllık Kaleoğlu Mağarası olduğu zaman böyle tarihi yapıların içerisinde duvar halıları lazım. Duvar halılarını açtığımız zaman müşterilerin de bayağı dikkatini çekti. Bize de eskiden kalma ceyiz olarak kullandıkları evlerden dediler bize 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık halılar var, getirelim mi diye. Kim bir kısım insanlar hediye ettikleri de oldu. Yani sırf böyle mekanda düzgün dursun diye. Bir kısmından satın aldık biz bunu. Gelen insanların dikkatini çekiyor. Tabii orijinal bunlar. Orijinal 60-70 yıllık bir ürün. Ay benim diyor dedemin evinde vardı. Benim bizim küçüklüğümüzde bunlardan vardı. Geyikli halı. Ondan sonra böyle kız kaçıran olsun, kahveci güzel olsun halılarımız vardı gibilerinden. İnsanlar eskilerini, Kabe vardı evet. Eski anılarını yad ediyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Benim için de bir hobi oldu bu. Mekanıma da güzel bir şenlik katıyor. Mağara gelenlerin çoğunun ilgisini çekiyor. Bayağı dikkatini çekiyor. Yani diyorlar ya mekan da çok tatlı bir görünüm kazanıyor. Yani böyle eski bir antika yapıyla birlikte. Yerli ve yabancı turistler şu anda bizim Kaleoğlu Mağarası'na akın akın geliyor. Mağaranın içerisinde bu duvar halılarından asmış olduk. Yatak odası örtüsünden asmış olduk. İnsanların bayağı dikkatini çekiyor.
Gelirken buradaki halıları falan gördük. Bayağı hoşumuza gitti. Renkleri falan çok güzel. Desenleri olsun, 50 yıllık tarihiyle olsun gayet hoşumuza gitti.
Bunların 50 yıllık tarihi varmış. Eskiden çeyizliklerde kullanılıyormuş. İlla ki genç kızların çeyizinde bulunuyormuş. Gerçekten tarih kokuyor. Nakışlar olsun, renkleri olsun gerçekten çok güzel, büyük bir emek var yani.
Hepsi çok güzel bence. El işi sonuçta. Emek verilmiş. Çok güzeller yani hepsi bence.